Arkadaşlar, Wish yayınına geçiyorum o zaman. O zaman ilk hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk hesabımız Çilekli Yula. Arkadaşlar şimdi Çilekli Yula'nın hesabındayız. Dediğim gibi kendisi Ayaka istiyor, altmış wish'i var, altmış pitisi var. Ayaka gelirse Shenhe, Mika da istiyor, kaybetse de okeyim demiş. Bana güvenmiyor kendisi buradan anladığım kadarıyla. Abi kaybetsen de okey, zaten Mika istiyorum, bir problem olmaz demiş kendisi. Ee, bilmiyorum aradaki mantık ne. Zaten kazansam da Ayaka'ya atacağız. Sonra e, gideceğiz e, Shenhe'ye atacağız. Yani kaybetsek de kazansak da Mika'nı alacaksın zaten sen.
Because it might turn into something more serious.
Sırf bana psikolojik baskı, baskı oluşturmamak için abi kaybetsen de problem değil deyip bana güvenmediğini belli etmiş.
I can't go avenging my commander when I'm sick.
Evet, tam altmış pisi var. En son Cyno çıkarmış. Diyor ki Ayaka gelirse Shenhe'ye atın diyor. yetmiş piti. Ya tabii ki de erken gelmesini beklemiyorduk yani. Ama kazanmayı bekliyoruz. yetmiş bir. yetmiş iki. yetmiş üç. yetmiş dört. yetmiş beş. Kaybetsen de önemli, önemli değil demişti. Ama benim kaybetmeyecek bir insan olduğumu öğretmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden yetmiş altıda Ayaka'mız geliyor. yetmiş yedide Ayaka'mız geliyor. yetmiş sekizde Ayaka'mız geliyor. Hop. Kaybetsek de sorun değil demişti. Arkadaş zaten Mika istiyordu arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Kaybetsek de sorun değil demişti kendisi. Asce yani Yusuf'un hesabındayız. Şu anda seksen wish'i var. Silah kırk dokuz piti, karakter otuz beş piti. Ayaka ve silahını istiyor arkadaşlar. Ayakasını da çıkartacağız. Silahını da çıkartacağız. Hiç problem yok. otuz beş pitimiz var. Gerçekten en son Alhay'ı tam çıkarmış. kırk beş diyorum. kırk beş pitideyiz şu anda ve erken piti de tabii ki de alıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de elli elliyi de kazanacağız. O konuda bir problem yok yani. kırk beş pitte çıkardık. elli elliyi de kazanacağız. elli elliyi de kazandık. Gördüğünüz üzere ayrıyetten yanlarına bir Mika aldık. Daha sonra sanırım silahını istemiştin. Ee, silahın da kırk dokuz piti olduğunu gördük. Hemen silahını da alalım. beş, kırk dokuz pitideyiz. Hemen alalım silahını da. Silahını istediğini belirtmişsin. Tekrardan onaylar mısın? Yes be yazmış. Onaylıyorsun diyorum ben buna. elli dokuz. Okey, erken pitiye gerek yok. Zaten az önce erken pitte kazandık. Ee, ben teker teker atmayı tercih ediyorum. altmış. Abi seçim diyor. Okey. Çok bir işe yarayacağından değil ama seçelim. altmış bir. altmış iki. altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı. Hemen bunu da kazanıp gitmemiz gerekiyor arkadaşlar bu hesaptan. Hatta Shenhe'yi de çıkartabilirsek iyi olur. altmış yedi. Hemen alalım Misplitter'ı da.
Shenhe almak ister misin? Shenhe'nin silahını çıkardım. İstersen Shenhe'yi atabiliriz geri kalanı. Hem Shenhe'nin silahı hem de Shenhe'yi almak mantıklı olabilir. Çıkmadı abi ama sen çıkartırsın. E, bayağı ilerlettik pitiyi. Yani yeniden dönmüş <coughs> Siskeseni çıkartırsın. Zaten Ayaka'da elli elli kazandık. Erken pitte çıkardık. E, burada bela söndüreni kaybettik. Sen yeniden dönmüş Siskeseni muhtemelen çıkartırsın. Yetişecek çünkü. E, onun dışında zaten e, bela söndüreni de kullanabileceğin karakter bol yani oyunda. Neyse, sırada Weitzer var. altmış dört en son Utuğa çıkarmış. E, teker teker atalım arkadaşlar. Çünkü e, silaha da ihtiyacımız olacak. altmış beş. Hızlı atacağım buraları çünkü daha altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı. Pardon arkadaşlar. Elimdeki kılıç, elimdeki şey düştü de, elimdeki e, pilot kalem düştü de. Yine aynı yerdeyiz. elli altı wish'i ve yetmiş beş pitisi var arkadaşlar. Doğru mudur? Doğrudur. Ee, Shenhe artarsa Ayaka. Ayaka'nın silahı. Tamamdır, düzeltiyorum. yetmiş, yetmiş, yetmiş beş. En son Shogun Raiden. Yani yetmiş altı diyeceğiz direkt olarak. Shenhe'yi alacağız. Öyle mi diyorsun? Alalım abi Shenhe'yi. Tamam, Mika gelsin. Çok güzel. Atıyorum o zaman. Wanderlust, Wanderlust. Nasıl okunuyor adın? Atıyorum, hazır mıyız? Atıyorum. Arkadaşlar, dondurma emojisi atar mısınız? Devam edin. Gücü, gücü kaybediyoruz. Devam. elli elli kazanmamız lazım. yetmiş dokuzda falan gelmesi önemli değil. Geliyor. İşte bu ya. Tamam, kazandık. Devamı Ayaka'nın silahı diyorsun. Ah, bir keyiflendim. Keyiflendim. Keyiflendim vallahi. beş, on, on bir, on iki, on üç. on üç pitidesin. Ayaka'nın silahına devam ediyoruz. yirmi üç, otuz üç, kırk üç. kırk üç erken piti geliyor. Erken piti bir de Miss Peter gelmesi yok mu? <laughs> Buyurun arkadaşlar, buyurun. Buyurun. Evet abi, istediğin farklı bir şey var mı? Yani daha yirmi iki bir şey olursa istersen bir tane de bela söndüren verebilirim sana yani. Hani arkadaşlar A M L'lerin yüz yetmiş wish'i var. Karakter on piti, silah beş piti. Önce Ayaka, Ayaka istiyor, daha sonra da silahını istiyor yüz yetmiş wish'le. Hadi bakalım. on, evet. on. En son Show çıkarmış ve Show'dan beri biriktiriyor muhtemelen. yirmi. otuz. Ay çok hızlı geçtim. Mika geldi ama gördüm. Ee, kırk. Tamam. elli. Hesabı yeniyse bence rahatlıkla yirmi iki K kasabilir yani. altmış. Bayağı Mika geldi. yetmiş. Tekli tekli atmaya devam edelim arkadaşlar buradan sonra. yetmiş bir. Çünkü silahını da istiyor. yetmiş iki. Ayakayı çıkardıktan sonra silahı da wish kalsın. yetmiş üç. yetmiş dört. Tamam. yetmiş altı. yetmiş altı bu ne lan? Aa, çete dilenci geldi. Ya demin ediyorum dilenci geldi işin oldu. Vallahi bak adam can, can someone give me Genesis Crystal falan yazmış ya. Yemin ediyorum dilenci geldiği için oldu <laughs> oğlum, bu ne? Devam ediyorum Ayaka banner'ına. Ve erken piti alırsak bence hala silah çıkarma ihtimalimiz var yani umarım. Devam edelim. on. Bugün çok karışık. Bugün çok karışık. Aşırı şanslı değilim, aşırı şanssız da değilim. Tam orta yani. Bir, bir, bir geliyor bir gelmiyor. Ben anlamadım. otuz. otuz oldu bu. Ve erken piti tamam. Güzel. Toparladık toparladık. Sıkıntı yok. İyi toparladık hem de. otuz piti bayağı iyi. Şu Ayaka'nın ekrana gelişini bir görelim bir. Ayaka'nın ekrana gelişini ha. Oh rahatladık ya. Tamam, güzel toparladık. E, buradan da silahını istiyorsun değil mi? E, beş pitimiz var. on beş. yirmi beş.
Silah seçtik. otuz beş. Ve erken piti, tekrardan erken piti geliyor. Hadi bakalım kazanacak mıyız peki? Evet, kazandık. Hayırlı olsun. Başta biraz kötü gibi giderken çok güzel toparladık sonlara doğru. Gerçekten bayağı iyi oldu abi. Geri kalan Primo da sana kalsın. Şimdi sırada Hi I am B M O. yirmi altı piti altmış dört wish'in var. Ayaka gelirse demiş Shenhe. O kadar da gelmez herhalde. yirmi altı yirmi yedi. yirmi yedi pitin var. Ya bu arada Yelan'ı Yanfei diye okudum. Yanfei nasıl beş yıldızlı oluyor diye soracaktım bir an. Gerçekten oraya doğru gidiyordum. Harbi harbi diyecektim bunu. Yanfei neden beş yıldızlı yazıyor diyecektim. Bug'da kalmış değil. Neyse tamam. yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi,
Tabiri ben kaçar sana iyi wisler ha bu ismi unutma Discord'da Toast benim.
elli yedi, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, çilekli lollipop, limonlu lollipop, Hindistan cevizli lollipop. Beyaz renkli hani. Ee, başka vanilyalı lollipop. Vanilyalı. Başka beyaz bir şey lazım. Karlı lollipop. Karlı lollipop. Başka bir şey lazım arkadaşlar. Sütlü. En sevdiğim sütlü lollipoptur benim. Yok. Yok abi, olmuyor. Ee, karnabahar. Karnabahar beyaz bir şey lazım. Ayaka'da beyaz yani. Ya da mavi beyaz. Mavili. Mavi de olabilir. Mavi bir şey var mı? <laughs> Cacıklı lollipop. <laughs> Çok iyiydi bu. Bu best. <laughs> Bu en iyisi buydu yani şimdiye kadar gördüğüm. Gerçekten epikti yani, anladın mı? Evet arkadaşlar, Gökdeniz'e atacağız. Gökdeniz'in seksen beş wish'i ve yirmi pitisi var. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç piti en son Utuğa çıkarmış. yirmi üç, otuz üç diyelim. Ayak istiyorsun. kırk üç, elli üç, altmış üç, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Hop. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ee, arkadaşlar Erberk zaten hard pity bize sadece çıkar git diyor. Çıkar git diyor. Başka bir şey demiyor yani. Çıkar yürü git buradan diyor. Hard pity yani. beş tane wish'i var. Diyor ki benim altmış yedi pitim var Mistsplitter'da. Diyor ki ben Mistsplitter'ı çıkar. Ya yüzde otuz üç ihtimal zaten Mistsplitter. Ben nasıl tutturayım yüzde otuz üçü? Neyse tutturacağız. Tutturacağız. Sıkıntı yok. Ama çok düşük ihtimal. Yani yüzde otuz üç falan. Şimdi gelmiş bana diyor ki aa ben ben kazanamayacağım, bari Tabibito kaybetsin de Tabibito'ya laf atayım kaybettin diye. Diye gelmiş arkadaşlar. Hemen kazanalım biz. Ee, en son kurduğum mezar taşı geldiğini görebiliyoruz. altmış, altmış beş, altmış altı, altmış yedi pitedeyiz. Hmm, seçelim silahı. Bu değil abi. Ee, altmış sekiz. Sanıyor musun ki ben yüzde otuz üç diye kaybedeceğim? Sanıyor musun bunu gerçekten? Dar basit. Dar basit yani. Buyur abi oyna hesabında. Hayırlı olsun. Evet şimdi senin kaç wish'in var, neyin var? elli üç bitin var. kırk altı wish'in var. Shenhe istiyorsun. Hadi bakalım. elli bir, elli iki, elli üç biti. Ve altmış, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, on altıymış zaten. altmış yedi, altmış sekiz, hayır onu basmayacağım. altmış dokuz, full tekli gideceğim. Hayır iki tane gelmez. yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, Çok heyecanlandım şu an, bir saniye. Şu an çok heyecanlandım. yetmiş dokuz. Aa, geliyor. <laughs> Tamam. Oh, rahatladım.